Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Mama ödül töreninin kırmızı halısında üyeler canlı yayın olduğunu bilmiyordu. Taehyung görevlileri canlı yayına bağlanacak mıyız diye sorup evet yanıtını alınca üyeler şaşırdı. Halbuki yayın çoktan başlamıştı. Sanırım üyelerin en büyük korkusu fermuarlarının açık kalması. Taehyung üyelere dönüp pantolonlarını kontrol etmesini söyledi. Hepsi birden fermuarlarına bakarken çok şapşik durmuyorlar mı? Bu durum bana V'nin katıldıkları radyo programında fermuarını kapatırken kameralara yakalanıp korku dolu bakışlarıyla etrafa baktığı tatlış halini aklıma getirdi. Radyo programı olduğu için sadece sesleri gidiyor sanırken aynı zamanda gizli kameraların canlı yayın yaptığını öğrenmişti. Kırmızı halıda Jin arkasını dönüp üstünü düzeltirken o kadar kameranın önünde RM hop Jin'in poposuna vurdu. Tabi onlar için gayet doğal bir durum bu. Ulusal kanalda yayınlanan yılbaşı programında da Jungkook yine Jin'in poposuna vurmuştu. Bu arada hazır konu Jin'den açılmışken Mama'da BTS'i temsilen konulan fotoğrafta yine bir üye eksikti. Dünya starı olmuş 7 kişiden oluşan bir grupta bir üyeyi unutmak ne demek ya, gerçekten aklım almıyor. Bu sefer de bu saçmalık Jin'in başına geldi. Sanat alanında Kore'yi temsil eden kişiler ekrana yansıtılırken Jin resimde yoktu. Armiler bu durumu eleştiren bir sürü baskı ve tweet attılar. Mama resmi düzenleyip Jin'i de ekleyerek doğru bir şekilde fotoğrafı yayınladı. Yani bizlerin koruyucu tavrı olmasa yanlışlık oldu deyip düzeltmeden olayı kapatırlardı. Ama iyi ki armiler var. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın jelibonlar.
그리고 제가 맨날 하는 건데 죄송해요. 이거 가려줘야 돼.